Hem gösteri öncesi yoğun olduğum için hem de yarın animasyon yetiştirmeye çalıştığım için bu podcast görselsiz olacak. Şu tayfayı zaten son zamanlarda iyice görüyorsunuzdur. Muhalif AK Partililer diyorum ben bunlara. Çünkü yeni AK Parti çıkartmaya çalışan insan tiplerinden. Yani AK Parti'nin yaptığı her şeyi yapmaya devam edip ama sözde AK Partili olmayan insanlar. Tabii ki burada direkt AK Parti'ye oy veriyorlar demiyorum ama kendileri yeni yeni AK Particikler oluşturuyorlar. Muhalefeti eleştiren herkesi AK Partili ilan eden malum kesim. İçinizde de vardır bunlardan. Geçmiş olsun şimdiden. Eğer çok büyük kitlelere ulaşırsanız fark etmiyor. Sadece AK Parti'nin adından kurtulmuş oluyorsunuz. Size yine güzel güzel şeyler yapmaya devam edecekler AK Parti taktiğiyle. Bu insan grubu beni çok tilt ediyor. Mesela sakın muhalefete karşı bir şey deme, sakın onları eleştirme. Çünkü hani günümüzde AK Parti'nin yıllardır burada durmasındaki temel sebeplerden birinin de muhalefetin bu kadar başarısızlığı olduğu gerçeğinin hala idrak edemiyorlar, bunu fark edemiyorlar. Muhalefeti eleştirirsen eğer oy kaybedeceklerini düşünüyorlar ve bu sonuçta AK Parti'nin kazanacaklarını düşünüyorlar. O işler öyle olmuyor. Muhalefet zaten işini iyi yapmaya başladığında, yanlışlarını düzeltmeye başladığında oy potansiyelini arttırabiliyor. Ki özellikle şu dönemde insanların muhalefete yüklenmesinin temel sebeplerinden biri de şu dönemde bile muhalefetin beceriksizliği. Hiçbir şey yapmasan bile oy potansiyelin çok çok artacakken her olumsuz durumda aha kesin %5 oy kaybettirir bu dediğin olayda saçma sapan açıklamalarla, saçma sapan hareketlerle o oyun geri dönmemesini <laughs> sağlıyorlar. Sanmayın ki bunların bu olayı tuttukları parti işte yani şu anki muhalefet olan partiler başa geçtiğinde düzelecek. Bu sefer de yine aynı taktiğe devam edecekler. Karşıya oy kazandırmayalım. O yüzden kötü olan şeyleri, yaptıkları yanlışlara karşı göz yumalım sürekli diyecekler. Biraz siyasi tarih bilen insanların hepsi bunun farkında. Bunlar hariç. Bakmayın bunların badem bıyıklarının olmadığına. Bunlar da en az badem bıyıklılar kadar <laughs> badem bıyıklıdır yani. Birkaç gün önce işte CHP'nin tüm Türkiye Partisi olacağız politikasını eleştirdiğim bir stand-up kesiti paylaştım. AK Partili ilan eden mi dersin? <laughs> Altı oku bana sokan mı dersin? Aman aman. Böyle devam edin ki bir yerlerinizde daha birkaç tane daha ampul patlasın sizin. Muhalefetin önemini kavrayamıyor bu insanlar. Zaten birçoğu radikal olduğu için yanlışlarını asla göremiyorlar da eleştirmek de istemezler zaten. Eleştirenleri de düşman bellemeye başlıyorlar. İtibar zedelemesi çok yapıyorlar mesela ve bel altı vurmayı da çok severler bu konularda. Mesela şöyle örnek verelim. İki tane yayıncı. Biri CHP'yi eleştirmiyor, biri eleştiriyor. Eleştiren yayıncıyı git çocuklarla oyun oyna. Zaten yaş kitlen 11. Bunlar da oturduğu yerden her şeyi eleştiriyorlar. Vay bunlar herbokolog olmuş <laughs> diyorlar. Eleştirmeyen kişiyi de ayakta alkışlıyorlar. Halbuki ikisi de yayıncı. Muhalefet dediğin sistem böyle işlemiyor. Muhalefet dediğin şey bir yandan da muhtemel iktidardır. Sen ondaki bozukları düzeltmedikçe iktidar değişse de sadece isim olarak değişmeye başlıyor. Yine yolsuzluklar devam edebilir, yine adam kayırmalar devam edebilir. Tek adam devri yine devam edebilir. Ki günümüzün muhalefetine de baktığımızda ağır bir şekilde tek adam süreci işliyor. İstiyorlar ki işte kararsız seçmen bize gelsin, biz sonra toparlarız toparlayacağımızı. Aynen, bütün gücü versen sonra onlar kesinlikle toparlanır. %100. Bak buna canı <laughs> gönülden inanıyorum. İnsanlar şöyle davranıyor bak. Bir taraf Türk seçmeni de sanki Öteki taraf Norveç'ten, Finlandiya'dan gelmiş böyle kalabalık güruhlar halinde. Öteki de Türk. Birinin yaptığı şeyi öteki de yapar. Çok zor değil. Sen yeter ki ona yetkiyi ver. Buradan tabii ki muhalefetin hepsi yolsuzdur vesairedir demiyoruz. Ama muhalefeti eleştirmezsen hiçbir şeyin değişmeyeceği gerçeğiyle de yüzleşmen gerekiyor.